Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Videomdan çok güzel geri dönüşler aldım. O yüzden çok mutlu oldum. Paylaşmak bana da çok iyi geliyor. İlk videoda böyle birazcık daha aslında yüzeysel geçmiştik. Yani orada ben biraz daha ne yapacağımı anlatmıştım. Wellness nedir bunu anlatmıştım. Kendi hayatımıza bakma kısmına şu an geliyoruz. Hayatımıza yukarıdan bakıp fark etme, gözlemleme noktasındayız şu anda. Sonra yavaş yavaş bunları nasıl dönüştüreceğimizi konuşacağız. İlk videoda şunu sormuştum size. Hayatınıza baktığınızda geçmişinize sürekli aynı kısır döngüde döndüğünüzü fark ettiğiniz, kendinizi böyle çakılı hissettiğiniz durumlar neler demiştim. Şimdi bunları fark ettiyseniz eğer, şöyle bir yazdıysanız, bir baktıysanız asıl soru, bunların asıl sorusu şu yani alt yazısında şu geçiyor. Siz bu durumu değiştirmek istiyor musunuz? Bu döngüden çıkmak istiyor musunuz? Bunda kararlı mısınız? O güvenli alandan, sürekli gerçekleştirdiğiniz alandan çıkmak istiyor musunuz? Eğer cevabınız evetse zaten bu videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Bugün de duyguları konuşacağız. Duygular, duygular, duygular. <laughs> Duygular hayatımızın çok önemli bir bölümü ve çok önemli göstergeleri. Evet, toplum tarafından hep böyle mantığımızı kullanmaya yönlendirildik maalesef ki. Bu yüzden de hep duygularımızı bastırmaya, onları kapatmaya, üstünü örtmeye programladık kendimizi. Ve bu duygular da başka şekillerde ortaya çıktığı için de hayatımız böyle bazen kontrol altına alınamaz hale geliyor. Çünkü onlar, o duygular sürekli burada kaynıyor ve başka şeylerde ortaya çıkıyor. İşte bir kavgada ortaya çıkıyor. Çok sevdiğiniz birini kırıver-, kırıveriyorsunuz mesela. Ama mantık konusunda şunu söyleyebilirim. İnsan neden zihnini dinlememeli? Neden mantığını dinlememeli? Tabii ki bazı noktalarda dinleyebiliriz ama bu mantık aslında sistem tarafından kurulan bir şey. Mesela kapitalist bir sistemde yaşıyoruz. Bu sistemde bazı grupların bize belirlediği kurallar çerçevesinde işte kariyerin peşinde, o paranın peşinde koşacağız diye birçok şeyi de arkamızda bırakıyoruz. Bu da ne oluyor? Günün sonunda işte mutsuzluğa neden oluyor. Ama bunları içimizi, kendimizi dinleyerek dönüştürmek mümkün. Kendi hayatımızı kendi istediğimiz gibi tasarlamak mümkün. Tabii ki para kazanacağız. Hayatımızı devam ettirmek için para kazanmamız gerekiyor. Ama bu parayı kazanırken kendimizi, başkalarını aşağıda, arkada bırakmak, hani bir hırs peşinde koşmak, hiçbir şeyi çevremizde fark etmemek ve hayatımızı sürekli tüketerek yaşamak bizi depresyona götürecek şey. Bu çünkü bize öğretilmiş bir şey maalesef ki. Ama bu böyle olmak zorunda değil. Evet, paramızı kazanır, kazanırız ama bu sırada da hayattan da zevk alırız. Videoları da çekmemin asıl amacı hayattan zevk alarak Hayatımızı geçirmek, yani kendi potansiyelimizi gerçekleştirmek demek zaten bir noktada hayattan zevk alarak yaşamak demek. O yüzden şöyle bir duygularımıza bakalım istiyorum. Baskın olarak hayatımızda hangi duyguları yaşıyoruz? Ekstrem örnekleri düşünmeyin. Böyle rutin geçen bir haftanızı düşünün. Hayatınızı ne gibi duygular çerçevesinde yaşıyorsunuz? Düşük frekanslarda mı yaşıyorsunuz? Yani korku, endişe gibi durumlar mı oluyor? Yoksa mutluluk, neşe ama bunlar da böyle çok heyecan şeklinde mi oluyor mesela? Hani bunları bu şekilde gözlemleyerek hayatınızı nasıl yaşadığınıza bir bakın. Yani bu kısır döngülerde hangi duyguları üretiyorsunuz? Aslında bunları görüyoruz. Duyguları gözlemlemek biz hep bastırdığımız için de zor ve onları tanımlamak da zor oluyor. O yüzden bunun için de size bir ipucum var. Şimdi günün içinde kalktığınızda olabilir, çalışırken bir anda olabilir, her yerde olabilir. Kendinize beş on dakika ayırmanız yeterli. Vaktim yok demeyin, eğer bunu yapmak isterseniz yaparsınız. Böyle bir gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın. Birkaç tane. Biraz sakinleyin. Ki şu an bakın sakinledim. Ben mesela heyecanlıyım şu an sizinle konuştuğumuz için. Direkt çıktı zaten. Ve bakın içinizde neler oluyor. Ve sorun kendinize. Ne hissediyorum? Şu an ne hissediyorum? Şu an bir rahatlama hissediyorum mesela. Orada bir heyecan da var. Göreceksiniz ki ne hissediyorum dediğinizde içinizden biri bir şey diyecek. Yani içinizden siz kendinize şöyleyim, böyleyim bir şey, bir cevap gelecek. Yani duygularınızın biraz kendini göstermesine izin verin. Çünkü buna ihtiyacınız var. Bu öfke de olabilir. O an çıkabilir. Çıksın, bırakın. Ya da fark edin, akşam eve gittiğinizde çıkarın. Ya da spor yaparak çıkarın mesela öfkeyi. Yani bu bunları dönüştürme yollarını ileride konuşacağız. Şu anda sadece o arayı verip ne hissettiğinize bakmanızı istiyorum ve hayatınızda baskın olan duyguları bir gözlemlemenizi istiyorum ki onları dönüştürebilelim. Size güzel bir ipucu vereceğim. Bunu bence çok umut verici ve çok mutluluk verici. Her duygu zıttıyla çalışır. Dünya zaten ikilikler üzerine kuruludur. Yin yang gibi düşünün. Dişil, eril gibi düşünün. Kadın, erkek gibi düşünün. Evet, zıt ama bir yandan da birbirini tamamlar. Yani aslında hem birdir hem zıttır. Birbirleriyle var olurlar. Dolayısıyla siz eğer çok üzülüyorsanız bunu çok mutluluğa çevirmenin de yolları var. Bunu her an dönüştürebilirsiniz. Kimyası sizde. Bunun potansiyeli sizde. Bu hani ben böyleyim, ben şöyleyim. Bu, bu etiketlemeler hep aynı çıkmaza sürükleyen etiketlemeler.
O yüzden kendinizi açın, bırakın bakalım neler çıkıyor. Bir kendinize izin verin. Alan açın. O kadar güzel bir şey ki. Zihninizle içinize bakabilirsiniz. Duygular dışarı çıktıkça o iç ferahlığı o kadar güzel ki emin olun her şeye değer. Duyguları tanımlama konusuna da bir değinmek istiyorum. Bunun için kitaplar var. İnternette bir sürü bilgi var. Bir bakabilirsiniz. Yani düşük frekanslı duygular neler, yüksek frekanslı duygular neler. Bir tane duygular sözlüğüm var. Bu arada bunu da tavsiye ederim. Burada hani zihinden böyle etiketlemek gibi olmasını istemem. Onları tutunmak isteyebilir. Bak işte gördün mü böyle hissediyorsun. Bak işte gördün mü böyle oluyor falan gibi böyle yargılamaya olay dönebiliyor. O yüzden şunu yapmanızı asıl tavsiye ederim. Yani yine kendi içinize bakmayın. Bu duygular ortaya çıktı. Öfke diyelim. Öfke. İçinizde gözünüzü kapadığınızda bir bakın. O öfke nerede? Bedeninizde nerede duruyor? Bu öfkeyi nasıl tanımlarsınız? İmajine edin. Kafanızda. Mesela şöyle bir şey olabilir. Öfkeye sebep olan orada bir şey göreceksiniz. Böyle bir baskı hayatınızdaki birini göreceksiniz. Size baskı uyguladığını göreceksiniz. Yaşadığınız bir olay gözünüzün önüne gelecek. Yani o kafanızda o durumu gözlemleyin. O iç bakış dediğimiz şeyi. Orada aslında birçok şeyin de cevabını bulacağınızı düşünüyorum. Yani o öfkenin nedeni sizi ne tetikledi? Aslında bu duyguları yaratan şey de düşüncelerimiz. Bu konulara birazcık daha sonra geleceğim. Önce hayatımızdaki baskın olan duygulara bir bakalım. Sizce iyi yaşamak nedir? Her anın tadını çıkarmak, her şeyi böyle gerçekten hissetmek. Zihinden değil, bedenden. Hissedebilmek bile bence minnet duyulacak bir şey. Çünkü ben mesela kendimden bir örnek vereyim. Uzun süre hissetmemek için, ki bunu beni tanıyanlar anlamaz. Ben de öyle bilmiyordum. Yani hissettiğimi sanıyordum her şeyi böyle dibine kadar ama halbuki kendimi inanılmaz kilitliyormuşum. İşte bu zamanda yaşadığım bazı şeylerden dolayı zaten onu biliyorum, artık tanımlayabiliyorum. Kalbimi açmamayı yeğliyormuşum. Ama şimdi onu dönüştürmeye başladım. Nefes alabiliyor olmak, oksijeni almak bile o kadar güzel bir mutlulukmuş ki bunları fark etmek ya bence. Ama işte önümüzü zihnimiz kapatıyor, bir şeyler üretiyor ve kitliyor ve o duyguya o kadar alışmışız ki orada kalmayı yeğliyoruz. Çünkü diğerinden bilmediğimiz için ondan korkmayı yeğliyoruz. Konular hani aslında çok derinde ama bir yandan da çok da apaçık ortada ya. Yani çıkıp şimdi mis gibi sahilde yürüyebilirim, oksijenimi alabilirim, çok mutlu olabilirim. Bu kadar basit aslında. Biz işte zihnimizde o öyle, bu böyle, şunu kazanamadım, bunu yapamadım, işte şu bana şöyle dedi, bu bana bunu yaptı. En iyi şekilde yaşamak, hayatımızı en iyi şekilde tasarlamak, en iyinin altı şöyle doluyor bana göre. Gerçekten anı yaşayabilmek, mutlulukla bu yolculukta ilerlemek. Sonuca bağlı değil de Yolculukta ilerleme. Göreceksiniz ki hayatın zevklerine kendinizi bıraktıkça zaten o hayallerinize de kavuşacaksınız. Onlar da gelecek zaten. Ama böyle bazen o kadar gözümüzü kapatıyoruz ki bir şeylere ve sürekli bir şeyin peşinde koşmaya çalışıyoruz ki o yanımızda ufacık duran mutluluk kaynağını bile görmüyoruz. Aslında bu bizim yaşıyor olmamız bile bu mutluluk kaynağı yani. Şu kalbin atıyor olması bile, onu hissetmek bile, kendi enerjinizi hissetmek bile. Çok mu böyle Pollyanna gibi konuşuyorum? Size öyle geliyor olabilir. Bazı insanlara batıyor böyle şeyler. Ama işte bunun da nedeni kalbini kapatması. Batmasın. Bu böyle. Bu, bu, bunu yaşayalım. Babaanneme geçen gün ki doksanını geçti babaannem. Hatta Instagram'ıma da koymuştum. Böyle güzel e, mesajlar geldi. Dedim ki babaanne bir hayat tavsiyesi var. Hayata aşık ol yani. Bu kadar basit. Hayata aşk dolu bakmayı diliyorum hepimiz için bu sene. Hayatın bize koyduğu kurallara göre yaşayacağız diye kendimizi yok saymayalım. Bu konuya size çok güzel bir örneğim var. Netflix'teki Don't Look Up filmi. Leonardo DiCaprio şey olacak, spoiler. İzlemeyen geçsin burayı. En sonunda şey diyor ya, işte her şeye sahipmişiz aslında. Bu yani. Özeti bu. Ve sistemin ne kadar çarpık olduğunu da gösteriyor böylece. Bu her şeyin zevkine varma ve mutluluğun çok yakınında olduğu gerçeğini de verdiğiniz aralarla, kendinize, içinize bakma durumuyla anlıyorsunuz. Yani aslında o kadar sihirli ki insan inanamıyor yani böyle wow. Bende nasıl bir potansiyel var ya? İnsanlar nasıl varlıklar yani? Nasıl her şey bu kadar burada saklı olabilir? Kalbinde, içinde, beyninde, sinir sisteminde. Çok sihirli ama bir yandan da çok gerçek. Bu kadar gerçek olması işte insanı itiyor yani. Diyorsun ki ya ben bunu yapabilirim ya. Kendimin en iyi versiyonunu yaşayabilirim ve kendimi ortaya koyabilirim ve bunu yapacağım. Hem kendim için bunu bırakmamayı, size de bunu diliyorum. Görüşmek üzere. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Size bir bakış açısı oluşturmuştur. Bunu beğenirseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zil işaretine basmayı da lütfen unutmayın.